Evet, e, nasılsınız? İyi misiniz Ahmet Bey? Nasıl gidiyor?
İyiyiz Abdullah Bey. Vallahi koşturuyoruz.
Pormix boyasını aldınız. Nasıl?
Evet.
Memnunsunuz?
Memnunuz.
Tabii şuna boyayı e, eksik renkler de var biliyorsunuz.
Vallahi olmayan renkler de var ama eksik renkler var. Ne zaman gelecek eksik renkler?
E, en kısa sürede gelecek inşallah.
İnşallah.
Bir açalım inşallah canım benim. E, Pormix boyadan zaten memnunsunuz. Daha önce de sizi çektik inşallah.
Yani bir yıldır kullanıyoruz. Memnunuz.
Evet. Hayırlısı, hayırlısı. Hayırlısı canım benim. Gel.
dokuz üç.
Hı.
Gel.
Gel buraya Duru gel.
Hı. Evet.
Oraya çıkma bak, ben bir şey söyleyince yap.
Allah'a emanet hocam. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Heh, sağ ol.
Bak müşteri geldi bak.
Heh.
Gel.
Kedi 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 kedi.
Bak sana müşteri.
Evet arkadaşlar. Burada çekiyoruz burayı. Kozmetik Bank Ankara Şubesi.
Kediyi de çek.
Nasıl Selma? Evet. Evet arkadaşlar. Ee, Pormix boyamız e, büyük memnuniyetle satılıyor. İnşallah kısa sürede eksik renklerini tamamlarız. Ve müşterimize hizmeti efendim sunarız. Ee, Türkiye genelinde zaten biz e, farklı bir çalışmamız var. E, kozmetik ürünleri satmaya çalışıyoruz. İnşallah Allah efendim kısmet ederse yurt dışı olmak üzere çok farklı efendim projelerimiz var. Bunları inşallah e, eksikleri tamamlayacağız. Güzel çalışma yapacağız arkadaşlar. Özellikle kuaför arkadaşlara ve arkadaşlara. E, seçim süreciydi. Bizim, benim de kendi bağlı olduğum Diyarbakır Kuaför Parfümör Odası seçimlerimiz vardı. Bir de bizim federasyon seçimleri de var. Onlar bittikten sonra inşallah işimize daha yoğun olacağız. E, malumunuz yirmi dört Haziran genel seçim de var. Bundan dolayı biraz daha programımız aks-, e, aksıyor. İnşallah en kısa sürede müşterimize gerçek hizmeti sunacağız. Makas çeşitlerimiz de bu arada var.